Evet, merhabalar. Otomobil piyasaları için yine önemli bir haber. Şöyle bir geçmişe dönelim. Geçtiğimiz aylarda bir durgunluk olmuştu. Durgunluğun nedeni ÖTV ile ilgili değişiklik beklentisiydi. Kılıçdaroğlu'nun o zaman bir açıklaması vardı. ÖTV'yi 1/4 oranında indireceğiz açıklaması. Buna benzer açıklamaları daha önce EYT ile ilgili de yapmıştı. Bununla ilgili tweetler tekrar ortaya çıktı. 18 Temmuz'da EYT loading, yani EYT yükleniyor paylaşımı sonrasında dün itibariyle hayırlı olsun mesajı da gelmiş oldu. Diğer bir noktada özellikle ÖTV ile ilgili altını çizdiği noktaydı Kılıçdaroğlu'nun. Buradaki tweetinde de sıradaki gündemim otomobilde ÖTV sonucu biliyoruz, beni yorma diye mesaj göndermiş. Yine altında loading işareti var. Özellikle bu dönemde çılgınca bir otomobil alım durumu söz konusu. Özellikle yıl sonuna kadar herkes araçlara üşüştü. 2023 modellerin pahalı geleceği, Ocak'ta da şiddetli zamların geleceği öngörüsüyle bu hareketleri yaptı pek çok insan. Peki bu tweet'in etkisi ne olur? Geçtiğimiz dönemde bu açıklamanın çok ciddi etkisi olduğunu, piyasanın durağan hale geldiğini görmüştük. Çünkü bir taahhüt var. Özellikle Kılıçdaroğlu biz eğer grup olarak gelirsek iktidara ÖTV'yi düşüreceğiz diyor. ÖTV düştüğü zaman da otomobil fiyatları ciddi anlamda gerileyecektir. Bu konuda sizlerin düşünceleri neler? Bu tarz açıklamalar ÖTV indirimi sonucuyla karşımıza çıkar mı seçim öncesinde? Burada bir mesaj gönderilmiş, bakalım seçimden önce ÖTV ile ilgili de sonucu biliyoruz diye. Bakalım bu piyasada beklenti yaratacak mı? Sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.